Ne zamandır planladığımız bir geziydi bu ama son dakika gidiyormuşuz gibi bir haldeyiz şu an. Ekibimizin geri kalanı çok daha geride. Başardık! <laughs> Really?
Beroş son anda eve gelip duş almak istedi. Dedi ki anne dedi şu an sırası mı? Bizim uçağımız var, ne duşu?
Aldım sonra.
Falan. Tabii ki aldı.
Evet. Evet, mis gibi kokuyor.
O duşunu aldı, evet.
Zıkkımlığı tuttu zaten. Sırayla koşalım.
Ulan var ya şehir görmüş köylüler gibi.
Başardık.
Çok heyecanlıyım. Uçağa da böyle binsene.
<laughs> Çok
Şapşal.
Tamam.
eğlenceli bir gezi oldu.
Akşam böyle dışarıya çıkamazsın. Nefes alamazsın dışarıda.
Çıkamaz ne gece ne sabah.
Biz o yüzden işte PlayStation
Çıkamazsın.
Gece de sıcak değil mi?
aldık.
Çok sıcak. Yani nefes bile alamıyorsun.
Aşkım.
Sauna var ya, aynı hava da öyle sauna gibi.
Biz o yüzden PlayStation aldık evde.
Mantıklı.
Az içerik üreticisi.
Aşkım vaktim yok ki, ne yapayım?
Sen bazen içerik üreticisisin.
Bazen üretiyorum. Şu an mesela bir üreteyim dedim. Açtım kamerayı. Şu an üretiyorum.
Yolları falan çekelim.
Benim sevgilim gitti. Her ülkede ilk bir yollarına bakar, yol mu diye.
Aynen öyle.
Ona göre. Mesela Mısır'da da yolları beğenmiştik. Dubai'de de yolları sevdik. <laughs> Yoruldun mu?
No.
Bugün sana aldığımız cicilerle mi uyuyacaksın?
Evet.
Ayakkabınla mı uyuyacaksın?
Birazdan giyeceğim onları.
<laughs> Bagajdalar, çok özledin değil mi? Aşkım, vloguma gelsene. Güvenlikle alakalı hiçbir sorun yok burada.
<laughs>
Oha, çok iyi. Evet, gidelim.
Öyle çekelim. Geri de alalım. Golden hour.
Aşkım.
Kımıl kımıl iniyorum.
Oo, çok tatlı.
Kımıl kımıl iniyorum.
Çok tatlı aşkım.
Şımıl şımıl.
Kimi kimi. Günaydın, evet.
Hı.
Buranın saat 11'de kapanmasıyla ilgili imza kampanyası başlatmak istiyorum. Katılabilir misin?
Tabii ki katılırım.
Çok saçma buldum aşkım. 11'de ne? 10'da geldik zaten.
Katılırım.
Kapanacak şimdi.
Hatta gerekirse imza bile atarım.
Evet aşkım zaten.
Sen ne sandın? Gel.
Hah.
Şimdi ticket gecesinden koşarak geçmeyi deneyeceğiz.
Demiş gel şuranın girişinde bir çekelim.
Üzerine çıkalım.
Miracle Garden'a geldik. Aşkım.
Bugünkü vlogumuz.
Senin sayfan mı var yoksa?
Nokta TikTok'a falan bir şeyler atıyorum.
Varsa takibi alalım.
Dün aldım.
Ne olacak oğlum?
Merve ablam market alışverişi yaptı.
Aşkım ne diyorsun çiçek bahçesine? At falan var.
Değirmen var.
Değirmen var.
Fil var. Çok güzel.
Fillere henüz gidemedik ama gideceğiz. Çok güzel görünüyor.
Anne neymiş ama dondurma alayım.
Evet evet.
Baksana şu kapılar çok güzel.
Arabacılar var burada bak.
Hı.
Gel derincim babam.
Ay hep çok güzel her yer ya.
Burada fotoğraflar falan çok güzel çıkar her şey.
<laughs> Gel abi fotoğraf çekiyor. Aşkım şirinler yok. Hep erkek şirinler var. Bu güzel Starbucks'te yerimizi kaptık. Ama da arkadaşlar burası eski Dubai. Bayağı aslında böyle bir yermiş. Çok güzel değil mi? Günaydın.
Günaydın aşkım.
Arabada güzellik uykusunu aldı. Şimdi çölü gezeceğiz. <laughs>
Gözüküyor.
Bu sefer ben de uyudum birazcık bu arada. <laughs> Meldoş'u yalnız bıraktık. Araba çok sıcaktı. Ama hoşuma gittiği için bir şey söylemedim.
Çölün havasının bu kadar iyi olması peki.
Çok güzel.
Şey mi burası? Sivas.
<laughs>
Aldı bizi. Gömlek aldım.
Sivas bir tık daha güzel ama Sivas'a en yakın yer gördüm. Heh. Canlarım benim. <laughs>
Ne yapıyorsun şu anda?
Böyle bir an.
Kamera mı?
Aynen o
Sen de
Yani bir resim var mı yani?
hayatımızı yok yok
Neden?
Ha, öyle mi?
İnşallah alırız.
Koydurdun değil mi?
Ateşten sorumlu devlet bakanı.
Buraya dedi kütük getir. Buraya dedi kütük koy. Ben şahidim.
Nasıl öyle de? Şöyle mi? <laughs>
Evet. Vah
Öh deseydin en sonunda da. <laughs> En sonunda da öh. Neyi?
Ben de.
Ver. Ver.
<laughs> Abi ayakkabı için çok <laughs> yetti Fatih. Aşkım hadi.
Belki ayağımı yukarıya kaldır çabuk.
Oha!
Derin götüne kaçar.
<laughs>
Evet.
Aa, gidiyoruz. Lavuk bizi ayağa kaldırdı, yanına çağırıyor. Aa, deli midir nedir? Koşun koşun.
Burası şey Melike, buranın en kalabalık beach'i burası. Herkesin de yer burası.
<laughs>
Olarak galiba şey yok. Güzel beach değil yani.
Kite Beach gezisi. Az önce voleybol turnuvası yaptık.
Halk
Burası şey.
Bir tane saha vardı. Sonra bizi çıkarttılar o sahadan
Hani böyle
girişi ücretli lüks.
maalesef.
Can suyu hesabı.
Oradan su mu doldurdunuz?
Evet.
Dubai can suyu hesabı.
Aa, çok iyi.
pH değeri 8.
Karabudak Ailelerimle
Şey videosunu çektim şeyin, harika.
Dubai'de son gecemiz. Aşkım son gecemizin şerefine vlog açtım bize. Biraz sohbet edebilir miyiz? Aşkım da şu an Türkiye'den siparişleri topluyor.
Şu an çok...
<laughs> Burada bazı şeyler çok ucuz.
Evet. O yüzden tatilimizin kenarında alışveriş de yaptık çok fazla. Şu an Dubai Marina'dayız. Şöyle mekan böyle.
Evet, burası çok güzel bir yer, öncelikle beğendik. Genel olarak Dubai'ye puanımız da yüksek. Hiç az değil. Bu arada bak kaç tane Türk restoranı gördüm.
Mekanlar çok güzel. Kaç tane gördün?
Turkish çok, bak şurada bir tane Zuzu diye bir yer vardı. Şurada bir yer gördüm. Menemen yapıyordu birisi, onu gördüm. Turkish Ice Cream diye stand açmışlar ama Özbekler, bir de başka Hong Kong bir böyle çekik birileri.
Turkish krem.
Bak Helvacı Ali. Görmüyorsunuz, inanmıyorsunuz bana.
Evet.
Sonra da. Bayağı bir Türklük var burada.
Evet tabii.
Efendime söyleseydim.
<laughs> Resmi tatil olduğu için kalabalık olmasa.
<laughs> Bugün National Day. Bugün nerede? Ya bugün ya yarın falan.
Ne yapalım abi?
Bugün 1 Aralık.
Tamam olur.
Evet arkadaşlar. Haliç Köprüsü'nden geçiyoruz. Dubai Eye'a gidiyoruz. Vallahi ben nasıl beğendim buraları bu kadar. Yani tabii ki de fake ama güzel bir fake.
Bunun hikayesini bilmiyorum. Artık her şeyi sor sor sor. Güzel bir bina işte, kocaman. Evet, son gecemiz, birazdan havaalanına doğru yola çıkacağız. Aşkım burada. Aşkım, son gecemiz, hatta son saatlerimiz, ne düşünüyorsun?
Çok güzel bir Dubai seyahatimizde.
Çok güzel bir Dubai'ydi bence de.
Tadı damağımızda kaldı. Yine gelmeyi planlıyoruz. Asansörlerde kameralar var.
Çok ayıp ya. Şimdi çocuklar dönüş yolunda. Valizlerimizi veriyoruz.